Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan diyen Yunus Emre'nin kabrinin olduğu yerdeyiz.
Lezzeti Şahane'nin bugünkü aşçıları biziz.
Her hafta farklı bir yörede unutulmaya yüz tutmuş lezzetleri kayda alan Lezzet-i Şahane bu hafta Eskişehir'in Mihalıççık ilçesine bağlı Yunus Emre köyünde. Ve bugünkü aşçılarımız Ayşe Özdemir ve Gonca Koca.
Bugün size yuvarlamayla kadayıf tatlısı yapacağız. Yuvarlamanın malzemeleri: bulgur, soğan, salça, kırmızı biber, tuz, sade yağ, pul biber, karabiber. Gonca, tatlı malzemelerini de sen say.
Şimdi kadayıflı tatlımıza 2 tane yumurta, 1 paket margarin, kadayıf, 1 bardak sıvı yağ, 1 bardak yoğurt, 1 bardak süt, un, şerbetine de şeker, ceviz.
Bu özel lezzetleri bir kenara not etmek isteyenler için malzemeleri bir kez daha sıralayalım. Yuvalama çorbası için un, bulgur, kuru soğan, karabiber, kırmızı toz biber, pul biber, tereyağı, salça, limon, tuz ve su.
Kadayıf tatlısı için un, kadayıf, nişasta, ceviz içi, 2 adet yumurta, yoğurt, süt, margarin, sıvı yağ, limon, şeker ve su. Biz malzemeleri sayarken Ayşe Hanım da yuvalama çorbasının yapımına soğanları doğrayarak başlıyor.
Şimdi bunun içine soğanı katıyoruz.
Doğradığı soğanları daha önceden ılık suya ısladığı bulgura ilave eden Ayşe Hanım diğer malzemeleri de sırasıyla ekliyor.
Ondan sonra salçasını bir miktar içine salça, tuzunu da katıyoruz. Bunu tutacak kadar katacağız onu. Toz biber, çekirdek biber bir miktar, bir miktar da karabiber katıyoruz. Bunu yoğuruyoruz şimdi. Evet, bu oldu Goncacığım. Yuvarlamayı yapmaya başlıyoruz. Ufak ufak bunu böyle yapacağız. Tepsiye atacağız. Yapışmaması için elimizi suyla ıslatacağız. Çocukluğum çok güzel geçti yani. Irgat giderdik. Nohut yolmaya, burçak yolmaya giderdik. Köyümüzün hayvanlarını da güttük yani. Bir hani zenginin diye ben şey yapamam. Biz öyle büyüdük, fakirlikte büyüdük. Babam yoktu bir şeysi. Öyle büyüdüm. Çok da güzel geçti. Ben 16 yaşımda evlendim. Küçüktüm. Biz çok kalabalık olduğumuzdan babam küçük yaşta hep yani bir ben de hep kardeşlerim öyle evlendi. İki tane çocuğum var işte. Bir kız bir oğlan. Şimdi eski işler yok. Bizim köylerimizde yine nohut, burçak var da önkü kadar değil.
Yörelerimizin yemekleri pilav pişerdi düğünlerimizde. El yemeği yaparlar şimdi ekseri. Bamya çorbasıdır, yayla çorbasıdır, pilav, ak fasulye. Düğünlerimiz öyle. Tamam, çorbaya bu kadar yeter.
Şimdi bunu bir kenara alalım. Tatlımızın hamurunu açmaya başlayalım.
Yuvalama çorbasının köfteleri hazırlandıktan sonra bir süre dinlenmesi için bırakılıyor. Bu sürede kadayıf tatlısının yapımına başlanıyor.
Şimdi kadayıflı tatlımızın yumurtasını kırıyorum. Yağını katıyorum. Bir bardak. Bir çay bardak yoğurt. Sütümü de koyuyorum. Şimdi ununu koyuyorum. Şimdi hamurumuzu kulak memesi yumuşaklığında yoğuracağız. Biraz daha alayım.
Bu da herhalde yeter galiba.
Kadayıflı tatlıma kullandığım malzemeler hepsi doğal. Kendim yapıyorum. Yumurtam kendimin, süt kendimin, yoğurt kendimin. Hem çiftçilik yapıyoruz, hem hayvanlarım var, bakıyorum. Şimdi yumaklayacağım. Şimdi hamurumuzu açacağız. Unumuzla nişastayı karıştırdık.
Yunus Emre memleketim diye demem ama çok güzel. Çok böyle şirin yer, ziyaretçisi çok olur. 3 tane türbesi var Yunus babamızın. 2 kere yerini değiştirmişler. Şimdi 3. yerinde kabristanda orada yatıyor. 3 kere değişmiş.
Kadayıfımızı döküyoruz.
Şimdi cevizimizi döküyoruz. Şimdi oklavayla kavuracağız hamurumuzu.
İlk beze açılıp içerisine kadayıf ve cevizi koyduktan sonra dilimleniyor ve dik bir şekilde tepsiye diziliyor. Bu işlem 7 bezenin tamamının açılıp kadayıf ve cevizle buluşturuluncaya kadar devam ediyor.
Şimdi kadayıflı tatlımızın yağını döküyoruz. Şimdi yağımızı döktüm, fırına götüreceğim.
Kadayıf tatlısını fırına bırakan Gonca Hanım, Ayşe Hanım'la birlikte ocağın başına geçiyor ve tatlının şerbetini hazırlıyor.
Şimdi tatlının şerbetini koyacağız. Ölçüyle koyuyoruz. 5 bardak şeker, 4 bardak da su koyuyoruz.
Şerbet kaynamaya bırakılırken malzemeleri daha önceden hazırlanan yuvalama çorbasının yapımına başlanıyor.
Şimdi çorbamızın yağını koyuyoruz. İçine soğanımızı doğrayacağım. Şimdi soğanımızı doğradım. Salçasını atacağım. Şimdi kırmızı biberimizi de atıyorum. Karıştırdım. Suyunu koyacağım.
Biraz da tuz. Çorbamızın limonunu da sıkıyorum içine. Kaynamaya bırakacağım. Şimdi çorbamızın suyunu kaynattık. Şimdi yuvarlamalarımızı içine salıyoruz. Çorbamızı şimdi pişmeye koyduk.
Şerbet kaynadıktan sonra içerisine yarım limon sıkılıyor ve ocaktan soğuması için alınıyor. Bu esnada tatlı fırında nar gibi kızarmış bile. Ayşe Hanım ve Gonca Hanım ılıyan şerbetle kadayıfı buluştururken yuvalama çorbası da pişiyor.
Dur, hiç uğraşma. Yöremize özel yuvarlama çorbamızla kadayıf tatlımızı hazırladık. Herkese afiyet olsun. Gelin. Haydi buyurun.